Öğrenci İşlerim YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 2023'te başvuru tarihleri açıklanan Türk Petrol Bursu'ndan bahsedeceğiz. Burs haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türk Petrol burs başvurusu YKS tercih sonuçlarının açıklanmasıyla başlayacak arkadaşlar. Bursa kurumun belirlediği bölümleri bu sene kazanmış öğrenciler başvurabilir. Daha önce bir lisans ya da ön lisans bitirmiş, çift anadal hariç aynı anda başka bir lisans ya da ön lisans programında kayıtlı olan arkadaşlar bursa başvuramayacak. Bu arada 500 lira değerindeki öğrenci işlerim burs başvurusu da devam ediyor. Ayrıntılı bilgileri aşağıya açıklamalar kısmına bıraktım. İnceleyebiliriz. 2023 yılında burs verecek 45 kurum hakkında bilgi verdiğimiz videomuz da yayınlandı arkadaşlar. Linki işte burada. Bizden şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayın. Bay bay.